Değerli izleyenler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel ve ilgi çekici bir seriye başlıyoruz ve yeni bir klasör açıyoruz. Dünyaca ünlü seri katiller. Bu serimizin ilk bölümünde ünlü yönetmen Roman Polanski'nin hamile eşi Sharon Tate'in de içlerinde bulunduğu 9 kişinin cinayetini işleyen Charles Manson'dan bahsedeceğiz. Bu kişi popüler kültürün bir parçası haline gelmiş ve hatta kendine büyük bir hayran kitlesi yaratmayı başarmıştır. Charles Manson, Amerikalı bir suçlu ve Manson Family isimli tarikatın kurucusudur. Suç tarihinin en popüler ikonlarından biridir. Charles Manson 12 Kasım 1934'te Ohio'da 16 yaşındaki hayat kadını olan annesi tarafından dünyaya getirildi. Annesi cezaevine girdikten sonra kendisi hırsızlık yaparak geçimini sağlamaya çalışıyordu. 18 yaşına geldiğinde ise kendisi de tutuklandı. Koğuş arkadaşı tarafından cinsel istismara maruz bırakıldı. 1954 yılında şartlı tahliye ile serbest kaldı. Sonraları sahte çek, kadın ticareti, uyuşturucu ticareti gibi suçlardan tekrar cezaevine girip çıktı. Cezaevinde olduğu dönem boyunca Manson, insanların zaaflarından faydalanarak onların üzerinde etki kurmayı öğrendi. Suçlular, suça meyilli olanlar ve zayıf karakterli insanları kurduğu süslü cümlelerle kandıran Manson dışarıda da aynı taktiği uygulamaya devam etmiş. 1967'de 7 yıllık esaretin sonunda özgür kalan Manson, hippie kültürünün zirvede olduğu dönemlerde San Francisco'da Ailem dediği grubu kurmaya başlamış. Hapiste gitar çalmayı da öğrenen Manson, felsefik sözler ve karizmatik tavırlarla etrafındaki insanları etkilemeyi başarıyormuş. Ailem dediği bu grupla minibüste yaşamaya başlamış. Daha sonraları şehir şehir gezerek hippie yaşam tarzına alışmışlar. En sonunda Los Angeles'ta bir çiftliğe yerleşmişler. Ancak katıldıkları bir konserde uyuşturucu madde alan Manson, kendini İsa'nın reenkarnasyonu olarak ilan ettikten sonra işler değişti. İsa'nın vücut bulmuş hali olduğunu iddia etti. Bundan kısa bir süre sonra ise Helter Skelter fikrini ortaya attı. The Beatles'ın 1968 yılında çıkardığı şarkının adından esinlenerek ortaya attığı fikre göre dünyada bir ırk savaşı çıkacak ve bütün siyahlar beyazları öldürecekti. Bu tarz beyin yıkayan cümlelerle etrafındakileri etkileyen Manson, 6 Ağustos 1969'da grubuna katliam emrini vermiş. Ünlü yönetmen Roman Polanski'nin evine giren 5 mürit, bugün hala üzerinden yıllar geçmesine rağmen akıllardan silinmeyen vahşeti yapmışlardır. Manson'ın bir katile dönüşmesinin Terry Melcher'la yaşadığı bir tartışmadan dolayı olduğu düşünülmüş. Ünlü yapımcının evinden boş döndükten sonra büyük bir fırsatı kaçırmış olduğunu düşünerek onun ölmesini istemiş.
Ancak Terry Melcher bir süre önce evini Roman Polanski'ye devretmişti. O gün Manson ailesi asıl hedefi bilmeden içlerinde Roman Polanski'nin hamile karısı Sharon Tate'in de bulunduğu 5 kişiyi vahşi bir şekilde öldürmüşlerdi. 8 aylık hamile olan Sharon Tate 16 yerinden bıçaklanmıştı. Ölü olan bebek karnından çıkarılmıştı. Beverly Hills'taki evlerine çağırdıkları arkadaşları Jay Sebring, Abigail Folger ve Wojtek Frykowski de bu katliamda hayatlarını kaybetmiş. Tesadüf eseri oradan geçen bir genç de kurşunların hedefi olmuştu. Ertesi gün evin hizmetçisi eve döndüğünde gördüğü manzara karşısında şok olmuştu. Duvarda daha sonra Sharon Tate'in kanıyla yazılmış olduğu anlaşılan pig yani domuz yazısı da dikkatleri çekmekteydi. İş için şehir dışında olan Roman Polanski döndükten sonra olay karşısında dehşete düşmüştü. Daha sonraları otobiyografisinde olaydan sonra Tanrı'ya olan inancını tamamen yitirdiğini belirtmişti. Suçluların bulunamadığı dönemde olayların satanizmle alakası olduğu bile düşünüldü. İzlediniz mi bilmiyorum ama izlemediyseniz kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Roman Polanski'nin filmlerinden olan Rosemary'nin Bebeği ve Eye of Devil filmleri de vahşette etkili olduğu söyleniyor. Aradan geçen uzun zamandan sonra katillerin bulunacağına dair ümitler azalırken araba hırsızlığından içeri giren Susan Atkins koğuş arkadaşlarını etkilemek için Sharon Tate cinayetiyle ilgili konuşmuş. Bunun üzerine ifadesi alınan Susan Atkins, Sharon Tate'i ve bebeğini kendisinin öldürdüğünü itiraf etmişti. Katliamı 4 arkadaşıyla birlikte yaptığını söyleyen Atkins, Charles Manson'ın da liderleri olduğunu açıklamıştı. Size Charles Manson'la ilgili bir gerçekten bahsetmek istiyorum. Charles Manson asla bir insan öldürmedi. Yani anlayacağınız asla cinayet işlemedi. Çünkü onun için cinayetleri işleyecek müritleri vardı. Sharon Tate ve 5 kişinin cinayetinden sonraki gece Manson ve cani arkadaşları LaBianca çiftinin evine de girmiş ve onları da öldürmüştü. Başka cinayetler de işlediği anlaşılan çetenin yargılanma süreci 1970 yılında başladı. Manson mahkemedeki konuşmalarıyla bir fenomen haline gelmiş. Başlarda idam cezasıyla yargılanan ekibin serbest kalması için çok sayıda kampanya düzenlenmiş. Daha sonraları ekibin idam cezası bir yasa değişikliğiyle müebbet hapis cezasına çevrilmiş. Yıllar boyunca hapishanede kalan Manson, hapishanede kaldığı yıllarda da dışarıda asla unutulmamış. Gençlerden mektuplar almaya devam etmiş. Sonraları Manson'a mektup yazarak evlenme teklif ettiği iddia edilen ve Manson'dan 53 yaş küçük olan sevgilisi Afton Elaine Burton ile hapishanede evlenmeye karar vermiş. Ancak Burton'ın sadece cesedini istediği ortaya çıkınca bu karardan vazgeçmiştir. Dünyanın en ünlü seri katili olarak kabul edilen Charles Manson, Amerika'nın Kaliforniya eyaletinde hapis cezasını çekerken 19 Kasım 2017'de 83 yaşında ölmüştür. Charles Manson birçok kitaba, filme, diziye, operaya ve şarkıya konu olmuş. Hatta ünlü şarkıcı Marilyn Manson sahne adını oluştururken Hollywood yıldızı Marilyn Monroe ve seri katil Charles Manson'dan esinlenmiştir. Evet değerli izleyenler, Dünyaca Ünlü Katiller serimizin ilk bölümünü bu şekilde bitirmiş olduk. Umuyorum ki videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve aşağıya yorumlar bırakmayı lütfen unutmayın. Bu arada bir açıklamam olacak, lütfen <laughs> videoyu kapatmadan dinleyin. Videonun açıklamalar bölümünde bir Gmail hesabı göreceksiniz. O hesapla bana ulaşabilirsiniz. Yaşadığınız ürkütücü, anlam veremediğiniz paranormal olayları eğer anlatırsanız ben de burada sizlerle paylaşırım. Teşekkür ediyorum izleyen, dinleyen herkese. Kanala abone olun lütfen. Videoyu beğenin. İzlenmeler artsın. Çünkü 2 tane ışık aldım. <laughs> Çok pahalı. Lütfen, <laughs> lütfen abone olun. Teşekkür ederim. Hoşçakalın.